Şimdi mutlaka hepimizin böyle normal hayatta karşılaşıp da kendimizi tutamadığımız olaylar vardır. Benim de oluyor. Gördüğüm zaman böyle sinirden gerçekten gözlerimden ateş fışkırıyor. O olaylardan biri. Mesela yaya geçidindeki saygısız sürücüler. Böyle babasının yoluymuş, babasının tarlasıymış gibi oradan son sürat geçer. Oradaki yayaları, yaşlıyı, kadını, çocuğu umursamaz. Ne yazık ki bazen de yaralanmalara, hatta ölümlere bile yol açar bu trafik magandaları. Sıradaki haberde de bir benzeri yaşandı. Evet, bu kez bir ölüm var ama yok, ama ağır yaralanma var. Hızla gelen sürücü yaya geçidinden geçmekte olan Özlem Dönmez'e ve elektrikli bisiklet kullanan başka bir kadına çarptı. Ve Özlem Dönmez o kadar ağır yaralandı ki yoğun bakıma kaldırıldı. Tedavisi hala devam ediyor. Ve o trafik magandası da elini kolunu sallaya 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 dışarıda dolaşıyor. Serbest bırakıldı.
Benim tek sorduğum şey hani nefes alıyor mu? Lütfen bana onu söyleyin dedim.
O korkunç kazadan yara almadan kurtuldu ama arkadaşı Özlem onun kadar şanslı değildi. Yaya geçidinde otomobilin çarptığı Özlem şimdi yaşam mücadelesi veriyor.
Bilmiyorum bu kadar hız neden, insanlar nereye yetişmeye çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Kaza Çukurova ilçesi Turgut Özal Bulvarı'nda meydana geldi. Özlem Dönmez ve Burçak Özcan durakta otobüsten inip yaya geçidine yürüdüler. Yolu kontrol ettikten sonra karşıya geçmek istediler.
Biz yola çıktığımızda zaten neredeyse refüje yaklaşmıştık. Yolun yaya geçidinin sonundaydık.
Orta refüje birkaç adım kalmıştı ki hızla gelen otomobili fark ettiler. Yaya geçidine yaklaşmasına rağmen yavaşlamayan otomobil hızla çarptığı Özlem'i metrelerce uzağa savurdu.
Bana çarpmamak için sanırım sağa kırdı bir anda. Özlem de sanırım geri arkaya doğru atmış kendini. O arkaya doğru atınca arabada sağa kırınca direkt Özlem'e çarpıyor.
Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü Özlem'den sonra elektrikli bisiklet üzerinde seyreden bir kadına daha çarptı. Özlem ve yaralı kadın kaza yerindeki ilk müdahalelerinin ardından hemen hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Özlem yoğun bakıma alındı ve bir haftadır yaşam mücadelesi veriyor.
Pazartesi günü uyandırdılar. Dün itibariyle de solunum cihazından çıkarttılar. Şu an yoğun bakımda tedavisi devam ediyor.
Kazanın ardından gözaltına alınan sürücünün serbest bırakılması Burçak ve Özlem'in yakınlarını isyan ettirdi.
Kaza diyemeyeceğim. Göz göre göre olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'de hep söylenen bir şey var. Bir kişiyi Allah korusun gerçekten hani öldürmek isterseniz trafik kazası görüyorsunuz işte bak. Serbest. İnşallah artık hak ettiği cezayı alır.